Merhaba değerli takipçiler, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes, hepiniz çok iyisinizdir. Değerli takipçilerim, Can Yaman'ı konuşacağız bugün. Ünlü aktör Can Yaman İtalya'dan geçtiğimiz pazar günü döndü. Bundan 5 gün önce döndü ve İtalya'da kaldığı o yaklaşık bir haftalık süre içinde hem sonbaharda çekimleri yapılacak, sonbaharda çekimleri başlayacak Sandokan dizisinin sözleşmesini imzaladı yapımcı İtalyan firmasıyla ve hem de bir makarna reklamında oynadı. Ünlü bir İtalyan makarna markasının reklam filminde oynadı. İtalya'da, Roma'da ve akşamları da Eden Otel'de kaldı. Roma'daki meşhur lüks Eden Oteli'nde kaldı ve dergilerin, gazetecilerin söylediğine göre, radyolarda konuşulduğuna göre Can Yaman Eden Oteli'ndeki odasında yalnız kalmadı. Diletta Leotta ismindeki bir televizyoncuyla, spor muhabiriyle birlikte kaldı. Diletta Leotta'yı İtalyanlar çok iyi tanıyorlar. O konuya döneceğim ama Can Yaman'ın Twitter hesabını kapattığını ve neden kapattığını konuşacağız sizde. Her konu birbirine bağlı aslında. Can Yaman İtalya'da bu gidiş gelişinden sonra, Türkiye'ye döndükten sonra son 2 gündür hayranlarıyla sosyal medyada yoğun bir şekilde tartışmaya başladı. Çünkü çok ilginç gelişmeler oldu. Can Yaman İtalya'dan döndükten bir gün sonra bir İtalyan dergisine, Novella 2000'de Diletta Leotta ile Can Yaman'ın sevgili oldukları yazıldı. Bu dergi çıkmadan 2 gün önce orada yayınlanan bir radyoda, radyo programında önce duyuruldu. Sonra da bu dergide çıktı ve dergideki yazıda Can Yaman'la Diletta Leotta'yı Eden Oteli'nde öpüşürken görenler olduğundan söz edildi ve televizyoncu kızın Can Yaman'la birlikte otelde kaldığı söylendi. Otel odasından paylaşım yapan Leotta, Diletta Leotta elinde bir demet çiçek de görülüyordu o paylaşımda ve o çiçekleri de Can Yaman'ın yolladığı söyleniyordu kendisine. Can Yaman'ın fanları bu haberi çok eleştirdiler. Yok böyle bir şey, uyduruyorsunuz, nereden uyduruyorsunuz, onun sevgilisi var diye. Diletta Leotta sevgilisinden bir süre önce ayrılmıştı. Boksör sevgilisinden Can Yaman'la çıkmaya başlamadan bir süre önce ayrılmıştı. Dolayısıyla Bu sevgili haberine Can Yaman'ın aşk yaşadığına inananlar güldü geçti. Ancak çok daha ciddi, çok daha ilginç bir gelişme yaşandı İtalya'da, İtalyan medyasında ve işte ondan sonra olanlar oldu. Can Yaman'la Diletta Leotta'nın aşk haberini Novella 2000 dergisinin duyurmasından bir gün sonra Chi dergisi yeni piyasaya çıkacak olan derginin kapağını tanıttı Instagram hesabından. O kapakta Diletta Leotta ile Can Yaman'ın yan yana fotoğrafları vardı. 3 tane 4 tane fotoğraf vardı ve aşkın, muhteşem aşkın başladığı kapakta yazıyordu. Muhteşem ilişki başladı, muhteşem aşk başladı şeklinde kapakta bir yazı vardı. Can Yaman'ı tarafsız olarak gönülden sevenler, onun mutlu olmasını isteyenler bu habere tabii ki kayıtsız kaldılar. Can'ın mutluluğu, Can Yaman'ın mutluluğu onları da mutlu ederler. Tepki göstermediler ama Can Yaman'ı bazı koyu fanları var ki onlar bu ispatlanmış haberi bile beğenmediler. Bunu bile yalan olarak, fake olarak değerlendirdiler. Can Yaman'ın mutluluğu tabii ki onu sevenleri de mutlu etmesi lazım normalde. Ancak bu ilginç gelişmeler Türkiye'ye de yansıdı. Ben de bu haberleri çok yakından takip edip Türkiye'de de bu haberleri yaptığım için sürekli olarak bazı İtalyan fanları tarafından eleştiriliyorum. Beni kınayan mesajlar geliyor bana. İtalyanca, İngilizce yazıyorlar. Bu arada destekleyen pek çok mesaj da geliyor. Doğru yazıyorsunuz, doğru haber. Biz Can Yaman'la ilgili böyle güzel haberleri okumak istiyoruz diyenler de çok sayıda. Çünkü aşk haberidir, güzel yani. Bunda kötü bir şey yok. Fakat bu Chi dergisinde çıkan haberden bir gün sonra değerli takipçiler, İtalya fokur fokur kaynıyor Can Yaman haberleriyle. Bir gün sonra Oggi isimli bir dergi var İtalya'da 84 yıldır yayında olan. Berlusconi'nin büyük çocuğu, büyük kızı sahibi başında Mariana Berlusconi ve İtalya'da çok iyi bilinen bir dergi. Bir zamanlar 800 bin, 700 bin, 600 bin satan bir dergi. O dergi kapakta Zlatan İbrahimovic'le Diletta Leotta'nın 2021 yılının ilk çifti olduğunu, ilk ünlü çifti olduğunu yayınladı. Müthiş. Yani biz Can Yaman'ın sevgilisi olduğunu olarak bildiğimiz Diletta Leotta'yı Oggi dergisi Zlatan İbrahimovic'le aşk yaşıyor diye verdi. Ben de bu iki dergi kapağını, bir Chi dergisinin kapağını, yani Can Yaman'ın sevgilisiyle fotoğraflarını koyan o kapağı, bir de Oggi dergisinin kapağını, yine o kızı Zlatan İbrahimovic ile gösteren kapağı yan yana koydum. Ve İtalya'da şok. Can Yaman'ın sevgilisi İbrahimovic'in sevgilisi çıktı. Öyle yazılıyor şeklinde haberi paylaştım. Dün akşam İtalya'dan da yoğun bir şekilde Can Yaman'a hayranları Twitter'da ve Instagram'da yazmışlar. Bak demişler. Diletta Leotta bu Zlatan İbrahimovic'le adı çıktı. Adı çıktı. Boksör sevgilisi vardı. Şimdi de senle oluyor. Kendini kullandırma demişler Can Yaman'a. Bu kızla çok yakın olma. Bu kızdan kop. Bu kızdan uzaklaş. Sana kız mı yok? Sen Can Yaman'sın. Seni biz çok seviyoruz. İyiliğini düşünüyoruz filan şeklinde ve sürekli böyle eleştiriler ve bu kızı kötüleyen tweetler Can Yaman'a. Notlarıma da bakayım bir yandan. Evet, onun iyi bir ünü yok. Artık iyi bir ünü yok İtalya'da. Çok sık sevgili değiştiren bir kadın olarak görülüyor ve özellikle kadınlar eleştiriyorlar Diletta Leotta'yı. Ve Can Yaman'ı da kadınlar çok sevdikleri için Can Yaman'ı koruyorlar kendilerine göre İtalyanlar. Dün gece Can Yaman sabahın erken saatlerine kadar Twitter'da bu İtalyanların mesajlarına cevap vermeye çalıştı ve olumsuz Diletta Leotta ile ilgili olumsuz mesajlar, olumsuz yorumlar Can Yaman'ı çok üzdü. Çok üzdü ve Can Yaman Twitter hesabını kapattı. Sevgilisinin aleyhinde yazan mesajlardan, gelen mesajlardan bıktığı için ve onları artık görmek istemediği için Can Yaman Twitter hesabını kapattı. Instagram'da ne yaptı Can Yaman? Instagram'da son postunu yorumlara kapattı. Ve sondan bir önceki postundaki Diletta Leotta ile ilgili, sevgilisiyle ilgili bütün olumsuz yorumları sildi Can Yaman. Dün gece Can Yaman sosyal medyada yoğun bir temizlik yaptı. Hayranları Can'ı uyarmaya çalıştı ama bazıları da o kadınla ilgili, Can Yaman'ın sevgilisiyle ilgili çirkin şeyler yazdılar. Bazıları da yani haddini aştı, çirkin şeyler yazdılar ve Can Yaman bunlara artık tahammül edemedi.
Can Yaman hesabını kapattıktan sonra Instagram'da story'de şöyle bir şey yazdı. Fatti mie punto. Ben yazılışını okuyorum. Kendi kararım nokta. Benim gerçeklerim nokta. Yani ben bilirim nokta anlamında ve postları da yorumlara kapattı. İddiaya göre Zlatan İbrahimoviç ile bu kızın Diletta Leotta'nın tanışması Bodyfit sponsor kampanyası sırasında olmuş. Bu kızın sponsoru. O zaman tanışmışlar ve evli ve çocuklu olan Zlatan İbrahimoviç ile bu kız kaçamaklar yaşamışlar. Ve şimdi de iddiaya göre Oggi dergisinin iddiasına göre de ilişkileri devam ediyor Zlatan İbrahimoviç'le. Biliyorsunuz Milan'da futbol oynuyor. İsveçli golcü. Amerika'daydı. Amerika'dan tekrar İtalya'ya transfer oldu, geldi. Yaşını başını aldı futbolcu olarak 34-35 yaşında ama harika goller atıyor yine Zlatan İbrahimoviç. İtalya'nın en başarılı futbolcularından biri. Dün Twitter'da hayranlarına Can Yaman artık yeter susun diye konuştu ve sevgilisiyle ilgili olumsuz haberler gelmeye devam ederken de kapattı. Çok üzüldü çünkü bu haberlere. İtalyan hayranları o kadını terk et diye uyarıyorlardı. Terk et onu diyorlardı ve Can Yaman artık bu mesajları almak istemediği için Twitter'dan vazgeçti sevgilisi uğruna. Can Yaman'la ilgili haberlerimiz devam edecek değerli takipçiler. Can Yaman bu ülkenin çok başarılı bir oyuncusu. Türkiye dışında bizi iyi bir şekilde temsil ediyor. Ancak keşke bu olumsuzluklar da hiç olmasa, öyle değil mi? Peki arkadaşlar, eğer beğendiyseniz beğen yapın ve bana soruyorlar Can Yaman mı haklı, İtalyanlar mı haklı? Ben İtalyanları, onu uyaran İtalyanları haklı görüyorum. Can Yaman haklı, istediği gibi hayatını yaşasın diyemem. Neden diyemem? Çünkü ben Can Yaman'ın maalesef sağlıklı düşünmediğini bu konuda o fikirdeyim. Onu İtalyan vatandaşlardan, hemşerilerinden, vatandaşlarından çok daha iyi bilemez. Her ne kadar onunla 5 gece yaşadıysa da Can Yaman, onu en iyi kendi vatandaşları tanır ve Can Yaman'ın çok daha iyi kadınına, çok daha iyi bir kadına layık olduğunu düşünüyor. Onun iyiliğini düşünüyor bence hayranları. Fikrindeyim değerli takipçiler. Beğendiyseniz beğen yapın. Eğer abone değilseniz de kanalıma artık abone olun yahu.